Herkese merhaba ve tekrar bir Sims bir videosuna hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Süperstar ailemize.
Karşında superstar.
Evet, hello canlar, ne yapıyorsunuz görüşmeyeli? Yaklaşık iki gün oldu. beş yıllık verdiğim aralardansa bu sefer bir gün ara verdim ve şu lanet olası telefona lütfen bakın Tost. Ah, come on. Bak yataktan nasıl şey kalktı gördün mü? Böyle zombi şeklinde kalktı. Sims dört no. Sims dörtte normal kalkıyorlar. Şimdi önceki bölüm bayağı bir tren kazasıydı. Bu sefer e, olmayacak, söz veriyorum. Bunlar çıplak mı yatıyor? Veranda çıplak yatıyor. Şaka. Are you şaka? Şimdi en son e, önceki bölümde yıldızlarımızı biraz arttırmıştık. Yarım yıldız almıştık. Bu bölümde e, bu skill'leri arttırıp tekrar arttırmaya devam edeceğiz bence. Sanırım fotoğraf stüdyosuna gitmemiz gerekecek. Çünkü fotoğraf stüdyosu logosu var burada. Ay hırsız girebilir mi? Hırsız falan gelebilir bu arada. Ben alarm kurayım dur. Hırsız gelme ihtimali var çünkü. Şu an geceyken fark ettim hırsızın gelebileceğini. Ve evde ne kadar kapı varsa yani dışarı açılan kapıların odasına koymanız lazım. Bu kapıya koymazsanız buradan girdiğinde alarm çalmıyor, evin alarmı. Ya da belki o Sims ikide miydi hatırlamıyorum ama öyle diye hatırlıyorum. Neyse, günaydın canikolar, hadi kahvaltı zamanı. Ya bu tost niye sürekli cips yiyor sabah sabah, beni sinirlerimi bozuyor. Veranda bize güzel bir kahvaltı hazırlar mısın canım? Thanks. Yine skunk geldi, başlayacağım skunk'ına, hadi yemek ye. Oh afiyet olsun benim tostuma. Tostunu yedim maşallah. Ee, sen de creativity çalışmalısın. Yukarıda gitar çalışabilirsin bence. Bir beş dakika daha geç. Şimdilik bu arada burada arkadaş isteme şey de var. Diyor ki en iyi işte gigleri almak için network yapman lazım. Yani insanların tanışıp bağlantılar kurman lazım diyor. Ne kadar çok ünlü tanırsan o kadar çok gücün artar diyor. Okey, veranda ile gidelim ya o zaman şimdilik. Hadi verandanın fotoğraf çekimi günü. Bugün verandanın günü hadi. Keşke ikisi beraber gidebilselermiş. Tek bir kişi gidebiliyor yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım do- bir dakika ama doğru değil ya. Sanki burada değildi bu. Burası için iki yıldız gerekmiyor muydu? Sanki öyleydi. Bir deneyelim bakalım ne olacak. Ne oldu? <gasps> What? Tost verandayı öpmeye çalıştı ama veranda izin vermedi. Yalnız Tost sapığımız gibi nereye gitsek bizim yanımıza geliyor. Şu an bir garip. Oh my god. Like biraz korktum şu an Tost'tan. Evet merhaba Selma Snapshot. Ben şimdi fotoğraf çektiriyorum. Bakalım ne diyecek. Her şeyimiz iyi bence. İhtiyaçlarımız kötü olursa da galiba iyi şeyler demiyordu. Bakalım ne diyecek. Selam canım. <gasps> Elinde Sims bir Vacation'ı tutuyor. Ay bizi beğenmedi. Diyor ki bize konuşmacı bir insan gerekiyor. Tahta bir işaret değil. Teşekkürler ama hayır teşekkürler. Aa bilgisayar var. Kalk lan bilgisayardan. Oha bilgisayara para ödüyoruz oynamak için. Bir şey değil mi? Sims birde hızlandırınca aşırı hızlanıyor her şey.
Zimzalabim, zim zimzalabim, Zim zimzalabim zim.
Okey, süper. Ay enerjimiz sıfır ya. Tekrar deneyelim mi? Belki olur. Baya kötüyüz ama. Of. İstemiyor şu an veranda. Ay gerçekten çok zor. Tamam hadi eve git madem, yapacak bir şey yok. Denedik, en azından bizi şey beğenmedi. Hani direkt kabul etmedi değil, sadece beğenmedi. Tost iyi gibi, Tost'la mı baksak? Tost'la gidelim ya. Bakalım Tost'u kabul edecekler mi? Go to studio. Haydi. Bu arada Tost'un karizması bayağı yüksek. Belki karizması yüksek olduğu için bizi beğenebilir. Hadi Tost. Verandayı beğenmediler belki ama seni beğenecekler. Bu arada Tost'u şimdi mayo ile göreceğiz. Bu gözlerim kanayacak biraz ama. Wow. Geri alıyorum. Tam tersi. <gasps> Beğendi galiba. Tost'u beğendi. Yes Tost. Yes slay. Bayıldı bize Selma. Bize öpücükler yolluyor diyeceğim. Nice work. I think I'll pick up a copy myself today. Helal canım helal. Hadi biraz daha yapalım. Bunları sanırım birkaç kere yapmak gerekiyordu. Ha beğenmedi bu sefer. Yok beğenmedi. İhtiyaçlarımız da düştüğü için beğenmiyor zaten. İyi. Bunu birkaç kere yaparsak bence artacak ya. Ben öyle düşünüyorum. Okey geldik yine. Aha Mortimer geldi. Mortimer'cığım beni korkutuyorsun. Bu ghostlar niye sürekli insanları ziyaret etmeye geliyor? Biraz korkutucu. That's kind of weird and creepy and like, can you stop that? Hadi sen de yemek ye verandacığım. Quick dinner yap kendine. Bir de social'ın az. Siz bir tostla bence bir şeyler yapın. <laughs> Tostu öpmeye çalışsak ne, ne yapacak? İstemiyor. E, sen Studio Town'a gelip bizi öpmeye çalışırken iyiydi tost yani. Popolaşma. İyi, sosyalleri biraz arttı en azından. Bir de ben şifresiz oynuyorum ya bu oyunu. <laughs> Uzun süredir bu kadar şifresiz oynamamıştım Sims'i. Canım sen şimdi tekrar git Studio Town'a hadi. Hadi verandayı beğenin ya. Veranda bir ikon olacak. Bir de Sims birde çok garip glitchler vardı. Mesela şeyi sanki sanki buradaki bu fotoğraf stüdyosuyla başka bir lottaki fotoğraf stüdyosundaki kişiler farklı olduğu için sana farklı tepkiler veriyor olabilir. Aha bak Tost geldi yine. Bizi sapık gibi takip ediyor bu adam. Ha beğendi. Süper. Hadi tekrar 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 tekrar. Beğendi. Beğendi. Beğenmedi. Yine beğenmedi. Okey denedik. İki kere daha denemiş olduk. Yine çalıştık yani, yapacak bir şey yok. Kolay değil. Gerçekten hiç kolay değil ya. Tamam. Hadi bakalım. Televizyonu izle Tost. Sıra sende bu sefer. Aferin, yemeğini ye. Televizyonu izle. Sonra biraz uyu. Bella! Where are you here? Why are you here? Why are you here Bella? Sürekli çalıyor bir de. Al veranda tanışsın o zaman. Sapık bu kadın. Gidiyor. Al işte. Gidiyor. Al işte. Boşu boşuna uyandırttırdın kızı. Neyse Tost biraz uyusun şurada. Sonra da stüdyoya gidelim hadi. Hatta sırf garanti olsun diye biraz gitar çalışsın. Hadi oyna şu lanet gitarını. Veranda gelip bizi beğenmedi şu an gitar çalışımızı. Ama yani Tost biraz daha... Bu ses ne? Bu ses ne? Bu ses ne? Bir şey oldu. Ne oldu? Bir şey oldu. Bu ses neydi? Bu ses herkesin en, en çok korktuğu sesi. Ben de şu an aşırı korktum. Ne oldu? Bunu şimdi asla bilemeyeceğiz niye bu sesin geldiğini. Ve bu bayağı korkutucu. Gerçekten çocukluk travmalarım geri geldi şu an bu sesten. Aa, verandayı mutlu etmeye çalışıyoruz. Çünkü veranda çok üzgün ve depresif.
Veranda sürekli ağlıyor. Zavallı kız. Ay bu adamın yine enerjileri düşmeye başladı. Ben anlamıyorum bu oyunu. İki saniyede bir enerji düşüyor. Hiçbir şeye bakamıyorum. Bir şey yapıyorum başkası düşüyor. Bu enerjiler bu kadar zor mu ya? Veranda galiba sinirden evde dolaşıyor şu an. <laughs> Hiç şey yok yani. Sıfır bekleme. Oyunda bekleme olayı, olayı yok. Bir aksiyonu yapıyorsun sonra et, arkasından hemen diğerini yapman lazım. Yoksa ihtiyaçların çöp. Hayır, fanını yükseltecektin. No. İzle şunu. <laughs> Bu arada arabayı aradık ve no dediğimizde ne diyordu bir tekrar bakacağım. Eğer beni istemiyorsaydın niye benim zamanımı yiyorsun? Sinirlendi resmen adam. Tamam yeter süper hadi çabuk git. Git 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 stüdyo. Fotoğraf çekimi zamanı, popolaşma çabuk koş. Koş. Gel çabuk gel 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 gel. Aha başkası geldi. <gasps> Bu adam beni çok korkutuyordu. Andy Warhol. <laughs> Andy Warhol geldi. Oh my god bu adam beni çok korkutuyor. Çünkü çok kesin beğenmeyecek bizi. Öyle bir his var içimde. Beğendin mi? <gasps> Beğendi. Bir de çok daha profesyonel geliyor bu. Bize öpücükler yolladı. Oy canım benim, thank you. Harika tipe bak. <gasps> Bir yıldız olduk. Tost bir yıldız oldu. Helal. Diyor ki bu sihir değil. Bu lüks değil. Bu bir sistem. Ve bunu öğrenmen lazım ve adını yazdırman lazım. Harika. Şimdi biraz body çalışması lazım. Burada havuza girebiliyor muyuz? Bir yerde havuza girip hemen body çalışsak. Limuzinle mi gidiyoruz artık? Aa, limuzin. Siyah limuzinle gidiyoruz artık. Vay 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 tostçum. İşler ilerlemiş görüyorum. Adam kendi alın teriyle hepsini kazandı yani. Bu havuz mu? Şurada sanki havuz var. Spa var burada ya. Şu spanın güzelliğine bakın. Şu lükslüğe bakın. Helal be. Hadi havuzda biraz body çalış. Burası ne güzel bu arada. Bayağı büyük bir lot burası ha. O kadar çok şey var ki burada. Yemek yerleri falan var. Spamız var. Oturma yerleri var. Şu avizeler harika. Buhar banyoları var. Çok iyi. Nasıl mutlu atladı. Enerjisine dikkat edelim ama enerjisi sıfır olduğu anda ölüyor çünkü. Bayağı korkutucu bir şey. E biz niye body kazanmıyoruz peki? Neyse yeter ya. Bir yıldız kazandık işte. Ha burada neler var? Bunlara bakalım mı? Ne yaptıklarını gerçekten bilmiyorum burada ama. Bir şey soluyor ama ne soluduğunu anlamıyorum. Böyle Sims birde garip garip makineler vardı. Ne olduğunu asla bilmiyorum. İyi canım biraz da buhar banyosu yap. Uuu hello canım Ted. Ted de bizden gibi galiba. Starkiss. Yıldız öpüşüyle tanışabilir. Ted de ünlü biraz galiba. Hello. Canım özür dileriz. Vallahi popomuz patladı. Hadi biraz buhar banyosu. İyi ki bir kullanmaya çalıştık yani. Monica ve Gloria bizim buhar banyomuzu çaldılar. Woo! Buhar banyosu. Aa konforumuz artıyor. Çok iyi. Hem de bayağı hızlı hızlı arttı. Neyse süper hadi eve gidelim artık. Ne güzel ortam ya. Şu spa harika bir ortam yani.
Çok lüks yani. Bu lüksü görebiliyorsun. Okey, sıra verandada. Veranda ne durumdasın? Bok gibisin. Harika. Tanıdığın başkası yok mu senin ya? Birisini arasan konuşsan. Ha, call neighbor. Ben unuttum. Telefondan arayıp insanları konuşmak çok daha mantıklı bir aksiyon. Çünkü insanlarla konuşmak çok uzun zaman alıyor ama telefonda konuşunca hemen artıyor sosyalin. Komşunu ara. Dost kara günde belli olur. Ne oldu, siz takılıyorsunuz popo popo. Ay sıçacağım gerçekten. Tost merdivenin önünde uyuyakaldığı için kimse bu merdiveni kullanamıyor şu an. <gasps> Ha evet, buradan konuşabiliriz insanlarla, süper. Anybody, hadi konuş madem. Talk. Süper, bakın sosyalimiz arttı. Hadi biraz daha konuş. Jason bize kızdı. Şu an konuşmak istemiyorum. Git buradan. Sen git buradan ya Popo. Kimi arayalım? Leslie arayalım. Leslie iyiydi sanki. Televizyon izliyordum. Beni rahatsız ettin. Birkaç saat sonra ara. Kimseyle konuşamıyoruz. Ya biraz da doğru aslında. Herkes istediğin zaman konuşamaz. <laughs> Glory diyor ki bla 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 sürekli konuşuyorsun da zıvarlıyorsun. Veranda sadece depresyondan kurtulmak istiyor ve sizle konuşmak istiyor. Kimse bize konuşmak istemiyor. Aa, sıfır yani. Şu an şoktayım. Kimseyle konuşamıyoruz. Nasıl bir oyun bu? Hayır, şu an gerçekten o kadar zorluk çıktı ki karşıma. Veranda depresyonda. <laughs> Zavallı kız ya. Vallahi sinirlerim bozuldu şu an. Koskoca bölümde sadece bir, bir yıldız olduk, şaka gibi. Veranda! Ah! Veranda tam bir rezalet yani. Asla böyle bir insan olacağını düşünmezdim ama Veranda bir fiyasko oldu dostlar. Tost daha başarılı. <laughs> Biraz şey yap bari Tost. Body yüz de body'nin artsın. Body ne kadar zor kazanılıyor bu arada. Acaba şey mi koysam? Belki daha hızlı artar. Egzersiz makinesi mi koysam? Gel canım, çalış şurada biraz. Aha, birisi Gunther. Aa, bu Gunther Goth mu? Gunther ismi çok tanıdık geldi. Mortimer'ın babası galiba Gunther. Hadi seninle konuşalım. Konuşalım lütfen, yardım et bize. <laughs> Sadece konuşacak birisi istiyorum. Hadi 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 konuşun lütfen. Talk, talk about interests. Kediler köpekler hakkında konuşun. Bir şey hakkında konuşun. <laughs> Konuşmaya muhtaç bu insanlar. Bella! Bella seninle konuşalım, yalvarıyorum Bella. Bella, Bella gitme Bella, Bella lütfen. Hayır gidiyor. Ee, Bella. Okey tamam, Tiffany adında birisi geldi şu an, onunla konuşuyorlar. Umarım ilişkileri artar da iyi arkadaş olurlar. Çünkü buna şu an çok ihtiyacım var.
Dag dag.
Gitmem lazım diyor. Of. Dostlar oynayamıyorum ben bu oyunu, şaka değil. <laughs> Şu ana kadar yapabildiğim tek şey yarım yıldız daha kazanmak oldu Tost'un adına. Aa! Oh süper. Sonunda bir level oldun yani body'de. Tebrik ediyorum gerçekten Tost, harikasın. Tamam, şimdi bir sonraki amacımız, artık verandaya ben bakmıyorum. Veranda kayıp bir vaka şu an. Sosyalini hiç yükseltemedim. Tost biraz daha iyi. Onunla artık bir sonraki bölümde şeye bakarız. Şu e, müzik stüdyosuna gideceğiz galiba. Kayıt stüdyosu. Ona bakacağız ama yani o kadar yoruldum ki şu ana kadar Sims dört challenge'larını unutun. Silin kafanızdan. Sims bir asıl challenge. Tamam, ben e, şimdilik burada durdurmak istiyorum çünkü gerçekten limitimi doldurdum. E, o yüzden bir sonraki The Sims bir bölümünde görüşene kadar kendinize iyi bakın ve ihtiyaçlarınızı yüksek tutmaya çalışın çünkü ben tutamıyorum. Bye bye.